Herkese merhaba, bu video bir kitap alışverişi videosu olacak. Sizlerle bu hafta içerisinde aldığım kitapları paylaşacağım. Kitapların büyük bir çoğunluğunu okuoku.com'dan aldım. Diğer kitapları da sizlerle paylaşırken anlatacağım nasıl alışveriş olduğunu. Birincisi Oku Oku'dan başlıyorum öncelikle. Kül 9.90'daydı zaten ve uygundu. Distopik bir dünyayı anlatan kitaptı. Birçoğunuz belki biliyorsunuz. Ben de uygun fiyatı görünce kaçırmamak istedim. İkinci kitap, o da yeni bir kitap. Bu hafta çıktı bildiğim kadarıyla. Benimle Asla Tanışamayacaksın. Burada da konusu çok ilgimi çekti. Hoşuma gitti daha doğrusu. İki tane karakterin birbirleriyle dostluğunu anlatıyor ama bunlar bir türlü bir araya gelemiyorlar. Çünkü Oli ve Moritz ismindeki bu karakterlerden bir tanesinin zayıf bir kalbi var ve kalbi pille çalışıyor. Diğer karakterin ismi Moritz. Onun da pardon, Moritz'in kalbi zayıf olabilir. <laughs> Onun da elektriğe karşı alerjisi var. O da elektrikle ilgili bir izolasyon içerisinde. Dolayısıyla dostlukları uzaktan uzaktan devam ediyor. Ama sonu nasıl olacak tabii merak ettirdi benim bu paragraf. Dolayısıyla listeme almıştım ve hemen alışverişe ekledim. Diğer kitap Aslı Tohumcu'nun Yok Bana Sensiz Hayat. Aslı Tohumcu okumayı çok istiyordum. Çünkü Eren birkaç videosunda Aslı Tohumcu hakkında çok güzel şeyler söyledi. Yazdıkları hakkında son yorumunu yaptığı kitapta Taş Uykusu'ydu galiba ama ben de Yok Bana Sensiz Hayat'ı seçtim. Hani hiç dinlemediğim, bilmediğim bir hikaye olsun diye. O yüzden bunu aldım. Yapı Kredi Yayınlarından Mine Söğüt'ün Deli Kadın Hikayelerini aldım. Bunu da merak ettiğim hikaye okumayı çok seviyorum. Çünkü öyküler okumayı çok seviyorum. Mine Söğüt'ün bu kitabını da merak ediyordum. Ayrıca kitap geldikten sonra elime bu tarz böyle içinde çok güzel illüstrasyonlar barındırdığını gördüm. Daha da hoşuma gitti bu kitap. Diğer kitabım Dövüş Kulübü kitabıyla daha çok tanınan Palahniuk'un Ninni kitabı. Burada Ninni kitabı hakkında çok fazla bilgi veremeyeceğim. Çok detaylı, karışık yazıyor çünkü bu adam. Dil uzaydan gelme bir virüstür desem, yani bu kitaptaki ilk cümle herhalde bunu almaya itti beni. Ayrıca bayağı hayaletli evler, kaçmalı, kovalamacılı falan bir şey olduğu için ilgimi çekti. Çünkü gotik dünyaları falan da seviyorum. O yüzden aldım. Diğer kitap yine Palahniuk'un Tıkanma. Bu Tıkanma kitabı ile ilgili de birçok olumlu yorum okumuştum. Hatta izlemiştim diğer booktuber arkadaşlardan. Dolayısıyla bunu da listeme almıştım. Kitabı sepete ekleyip, alışveriş sepetine ekleyip daha sonra da elime geçmesine sevindim. Bir diğer kitap yine Yapı Kredi Yayınlarından Yani Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Italo Calvino'nun kitabı. Bu kitabı alma sebebim de aslında Calvino okumayı çok istiyordum. Daha bugüne kadar bir Calvino eseri okumadım. Ama bununla başlamamdaki sebep Calvino'nun okur ve yazarlık üzerine, edebiyat üzerine yazdığı bir kitap bu. O yüzden ilk bununla başlamak istedim. Bir diğer kitap Giorgio Bassani. Altın Gözlük kitabı. Bu da bu hafta çıktı bildiğim kadarıyla. Bassani 100 yaşında etiketiyle çıktı. Şurada ince bir kitap aslında. 90 sayfalık ama ince de olsa güzel hikayeler anlatan kitapları seviyorum. Konusu benim yine ilgimi çektiği için aldım. Tabii ki insan fazlasıyla hayvansı bir yan vardır. Böyle olmakla beraber insan kendi doğasına teslim olabilir mi? Diyor. İnsanların iç çatışmaları, toplumsal içerisindeki işte o iki yüzlülük, birbirlerine işte canım cicim yapıp daha sonra iş hayatında da okul hayatında bu tarz insanlar var biliyorsunuz ama bu gerçekçi hikayeleri önümüze böyle tokat gibi çarpan kitapları seviyorum. O yüzden aldım bu kitabı da. Bu kitapta Hüsnü Arkan'dan Ölü Kelebeklerin Dansı. Bu kitabı da Hüsnü Arkan'ın kitaplarını olduğunu daha sonra öğrendim ben. Bilmiyordum. Sadece müzisyen kimliğini biliyordum. Hüsnü Arkan'ın kitabı olduğunu öğrendiğimde Eren'le birlikte ortak okuma listemize almıştık. Hafta içerisinde o kitabı edinmişti. Ben internet sitesinden vereceğim listeye ekledim ve elime geçti. Herhalde önümüzdeki haftalarda bunu ortak okuyacağız. Bu kitabı da D&R'da dolaşırken aslında böyle kitapları karıştırırken Kafka'nın Bebeği Kırmızı Kedi yayınlarından çıkmış. Gerd Schneider'in yazdığı bir kitap. Konusu çok ilgimi çekmişti. Çünkü 1923'te Berlin'de bir parkta bir kız çocuğu oyuncak bebeğini kaybediyor. Daha sonra oradan geçmekte olan ağır hasta durumda olan Kafka çocuğun bu durumuna üzülüyor ve her gün parka bebekten geliyormuş gibi bir mektup yazıyor kız çocuğuna. Konusu bu ama kitabın içeriğinde Kafka'nın tabii ki otobiyografisiyle ilgili ince ince bilgiler de barındırdığını öğrendim. Kafka'yı da sevdiğim için yazar olarak bu kitabı edinmek istedim açıkçası. Ve Oku Oku'dan aldıklarım bunlardı. Bir diğer kitap Mekanik Melek. Mekanik Melek'i de biz hafta sonu Eren bizdeydi Aras'ın doğum günüyle ilgili ve biz onunla birlikte Kadıköy'e geçtik. Kadıköy'de dövmesini tamamlayacaktı fakat dövmesini tamamlayamadı. Döndüğümüzde bir kitapçıya uğradık. Orada ikinci el kitaplar da vardı ve Mekanik Melek kitabını 7 liraya aldım. Çok uygundu. Eren bu kitap çok iyi, kaçırma dediğinde tereddüt almadı. Tereddüt etmedim ben de. Ciddi bir kitabı zaten 7 liraya almak çok uygun geldi bana. Konusu da güzel, yani beğenilen bir kitap olduğunu biliyorum. Bunun dışında Bu sevgili Buğrahan ve Dilara beni ziyarete geldiklerinde kardeşlerim şiir kitabı almışlar. Çünkü şiir okumayı sevdiğimi biliyorlar. Bu kitabı Furu, bilmiyordum ben bu şairi. Tahran doğumluymuş. Yeryüzü Ayetleri diye bu seçme şiirleri, yani yazdığı şiirlerden derleme bir kitap Can Yayınlarından. Tahran doğumluymuş. Hayat hikayesi beni daha çok etkiledi. Çünkü kadın 16 yaşında evleniyor, 18 yaşında bir erkek çocuğu doğuruyor ve 20 yaşında da o dönemin şartlarına göre, ki hala bugün İran'da bir boşanma davası olay oluyor herhalde. Eşinden boşanıyor ve çocuğunu göstermiyorlar kadına. O psikolojiyle, o iç karanlığıyla kadınların ezilmesi üzerine ve bir başkaldırı olarak, isyankar olarak şiirler yazmaya başlıyor. Bu şiirlerin birçoğu ataerkil toplumlara karşı yazılmış, kadınların ezilmeleri üzerine yazılmış isyan şiirleri. Muhakkak çocuğuna özlemi için de yazdığı şiirler vardır. Teşekkür ediyorum buradan tekrar onlara. Ve 33 yaşında ölmüş kadın ya. Bir araba kazasında. Başarılı da bir kadınmış. Daha sonra bir dergide editörlük yapmış, gazetede köşe yazarlığı yapmış falan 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 ama daha araştıracağım. Furu. Eğer siz de şiir seviyorsanız Yeryüzü Ayetleri Can Yayınlarından çıkmış ya da muhakkak diğer yayın evlerinden de olabilir şiir kitapları. Bu arada ben Sinek Isırıkları'nın müellifini okuyorum. Daha önce Barış Bıçakçı'nın Bizim Büyük Çaresizliğimiz kitabını okumuştum ve böyle postitlerle bitirmiştim. Son 20 sayfaya falan girdim artık. Bu da çok güzel bir kitap. Hani yorumu video olarak gelecek ama hani ortak bir yorum mu yaparız bunu Eren'le, yoksa ben tek kendim mi yorumlarım, onu bilemiyorum. Çünkü CNR var önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta sonu Eren'in bize geleceğini biliyorum. Cumartesi, pazar orada olacağız. Eğer yanımıza gelirseniz bizi gördüğünüz yerde sohbet ederiz, tanışırız, kitaplar üzerine konuşuruz falan filan. Yani güzel olur. Eğer bu kitaplar arasında sizin okuduğunuz, beğendiğiniz ya da kitaplar içinde görüşlerinizin olduğu bilgiler varsa benimle paylaşırsanız bu videonun altında sevinirim. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz ayrıca. Bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız yine çok sevinirim. Bu video şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.